Hocam sen motora binmeyi bilmiyorsun ki.
Hiç hayatta motora binmedim.
İşte yanlış biniyorsun motora.
Hocam sen motora binemeyen bir adamsın. Bu motora binmek bir
Evet.
Binemezsin ki motora.
sanattır. Apo abi mesela 80'lerde çok iyi motora binerdi. Hele Sinan abi bir numaralı motor uzmanıydı. Göster motorcu Sinan.
Ya yapma.
Motorcu Sinan. Motorcu Sinan. Sinan abi Toprak Razgatlıoğlu kadar iyi motora biner misin?
İsim vermeyelim, isim vermeyelim.
Ya iyi kullanırım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Motoru iyi kullanırım.
Apo abi iyi motorcu muydu?
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Yo, ben hiç bilemem.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Apo motora binmez. Apo'nun üç tekerlekli bir şeyi vardı. Bisikleti var.
Bisiklet.
Motor sevmem.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben.
Böyle bir...
Araba yarışı sevmem.
Hocam motorları da sevmiyor.
Boks sevmem. Golf sevmem.
İnsanları sevmiyordu da motorları da sevmiyorsun. Ertem motorları sever. Ertem sever misin? Motorları sever misin? Ben severim.
Yok sen hiç kullandın mı hakikaten?
Motosiklet.
Ehliyet istemiyor mu abi? Motor için ayrı ehliyet istemiyor mu?
İstiyor.
Ehliyetsiz motora binilir mi abi ya?
Ya bir dakika motosiklet. Ertem niye tuhaf tuhaf bakıyor? Ertem motorları sever diyorum.
Ha yalan söylemeyeyim. Erman Hoca'yla 3-4 defa beraber bindik motora. Şeyde, Bodrum'da.
<laughs> Rasim de.
Bodrum'da.